Herkes seni soruyor. Neredesin diye.
Evet, tatil yaptık.
Nasıl bir tatil abi bu?
Vallahi uzun bir tatil yaptık. Bilen arkadaşlar tabii biliyorlar. Tatilde biraz yattık. Düşündük. İyi düşündük.
Kaçtık diyoruz. <laughs> Ne kadar düşündün?
Evet. E, dört duvar tatil bölgesiydi. Biliyor musunuz? Ve
Efsane, efsane yazar tekrardan içeride bir şeyler yazmış da. Muço. En kısa işte o benim.
evet, ama bir şey. <laughs> Görsen ben değilim dersin. <laughs>
Benzemiyor mu?
Benzer, benzer yanları var aslında da.
Var mı?
Ama o kadar değilsin yani.
Değilim. Muço.
Ama bizim Muço,
Ama bunu merak ettim hocam.
Muço,
Ne çıkarttın abi?
bak güzel bir soru aslında. Yani düşündü düşündü ne çıkarttı, ne şey yaptı.
Civcivdi, kuştu yani çıkar bir şeyler yani.
Evet. Aslında hiçbir şey çıkaramadım. <laughs> Hiçbir şey çıkmadı. Aslında işin sonunda ne bulduk? Tahmin edemezsin.
Etmek istiyorum ama bulamıyorum yani. Ee, birini tam o kuyudan çıkart da.
Çok basit ne bulduk? Çok zor ne bulduk?
Ne bulduk?
Kendimizi bulduk.
Kaybettiklerimizi mi?
Kendimizi bulduk.
Buldun mu?
Evet, kendimizi bulduk.